Kendi şarkım arkadaşlar.
Mahvettin, inandım.
Yok.
Bir bakış, bir dokunuş gibi olur mu bilmem. Sözlerim sana vakit kaybettirmeden, sözler tükenmeden nasıl olur bilemem. Sensiz kaldım inan vakit gelmeden. Kahretsin, ciğerim yana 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 sana geldim. Mahvettin, inandım gözyaşımı sildim. Yaptığını beğen, ben bunu hak etmedim. Git yoluna, sen bunu çoktan
hak ettin yazmışım da uyumadı.
Mahvettin, inandım, gözyaşımı sildim, yaptığını beğen, ben bunu fark etmedim. Git yoluna, sen bunu çoktan hak ettin. Kahretsin, ciğerim yana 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 sana geldim. Mahvettin, inandım gözyaşımı kendim sildim. Yaptığını beğen, ben bunu hiç fark etmedim. Git yoluna, sen bunu çoktan hak ettin.